Öncelikle sağlıklı günler dilerim. Son dönemde dünyada ve ülkemizde yaşanan salgın hastalık nedeniyle maalesef e, genel, genel sağlık sistemimiz ve çalışma hayatımız ciddi etkilenmiştir. Bu etkilenmenin sonucunda e, devlet tarafından sağlanan kısa çalışma ödeneği konusunda işveren tarafından e, yoğun bir bilgi talebi gelmektedir. Kısaca şunu belirtmek istiyorum. İşverenin sorumlulukları şunlardır. İşveren kısa çalışma ödeneği başvurularını işveren ve işveren vekili tarafından yapılması gerekmektedir. Ayrıca işveren kısa çalışma ödeneği eğer iş yeri tamamen kısa süreli çalışılmayacaksa, kapatılmışsa ya da çalışmaya ara verilmişse işçiye herhangi bir maaş ödemesi, ayrıca devlete de Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim, devlete de gelir vergisi ödemesi yapmayacaktır. Eğer çalışma kısmı olarak devam etmişse, yani ayın birkaç günü veya günün birkaç saati, bu durumda günlük yedi buçuk saat, haftalık altı gün çalışma günü üzerinden hesaplanan, hesaplanarak bulunan gün sayısı üzerinden çalışanların maaşı, sosyal güvenlik primi ve vergisi ödenmesi gerekmektedir. Diğer çalışılmayan kısım için İşkur ya da işsizlik fonundan alınan kısa çalışma ödeneği e, tekabül eden kısma ait herhangi bir sosyal güvenlik primi veya gelir vergisi ödenmeyecektir. Ayrıca kısa çalışma ödeneği üç ayla sınırlıdır. Bu üç ay içinde yapılan bir destek söz konusudur. İşverenin ayrıca bir şart ya da kısıtlamaya tabi değildir. Bütün iş, işverenler öncelikle, öncelikle OHAL kapsamında on sektör başta olmak üzere e, çalışma ve iş, iş yükü, çalışma ve iş, e, çalışma süresi ve e, e, kaz, e, şirketin gelirlerinin üçte bir oranında azalması durumunda başvuru yapmaları mümkündür. Teşekkür ediyorum.